Sayfamda üzerinde çok durduğum, sıklıkla durduğum ve duracağım bir konu var arkadaşlar. O da kendini bilmek. Bu öyle işte efendim ben şöyle bir insanım, şunları yaptım gibi gibi bir durum değil. O kadar uçsuz bucaksız bir konu ki arkadaşlar. <laughs> Yani kendinizi tanımak tamamen hayatı okumakla alakalı bir şey. Gördüğünüz her şey, duyduğunuz her şey, karşılaştığınız her insan, yaşadığınız her olay aslında sizin kendinizi tanımanız için bir rehberlik eder. Ve her bir noktada bir parçanız vardır. Çünkü her şey bir ve bütündür. Her birimiz bir ve bütünüz. O yüzden aslında iyi ve kötü yoktur. Sadece bir vardır. O yüzden bir insanı gördüğünüz zaman mesela çok sinirli bir insan görüyorsunuz ve aslında kendi içinizde böyle bir yapıya sahipsiniz ama o insanda bu sinirli yapıyı gördüğünüzde kendi içinizde bir öfke duyuyorsunuz. Aslında o insan size kendi içinizdeki o sinirli yapıyı gösterip onunla barışmanız gerektiğini, eleştirmemeniz gerektiğini, kabul etmeniz gerektiğini gösteriyor. Çünkü evrende her şey bir ve bütündür ve her şey buna hizmet eder. Yargılamak, ötekileştirmek en büyük yanılgıdır.